Başladım.
Şimdi bugün senelerdir kullandığımız yüz dört A tüfeğimizi tanıtacağız. Yaklaşık yedi sekiz yıldır kullanıyorum arkadaşlar bu tüfeği. Zaten tüfeğimiz boş. Hatasız bir tüfek. Niye hatasız? Videonun ilerleyen kısımlarında anlatacağım size arkadaşlar. Uğur'un yapmış olduğu uygun modellerden biri fiyat olarak. Fiyat aralığı bizim aldığımızda uygundu. Dipçinden başlayacak olursak yine Türk cevizi. Ama iki, üç, dört numara değil arkadaşlar. Standart bir ceviz ağacı ama kaliteli. Bakın yıllardır kullanıyorum. Yaklaşık iki bin on üç yılında aldım ben bu tüfeği. Şöyle tam tüfeği gösterirsen olur. Namluya doğru. Yani eskitemedik. Öyle söyleyeyim. Gerçekten sağlam bir tüfek. Dipçik standart geliyor. Ceviz ağacı, yağlı ceviz. Diğer videolarımda anlattığım gibi tabii ki bu dipçiyi kendimize göre ayarladık arkadaşlar. Tepe ve tavan düşüklükleri standart geliyor. Bunu zaten biliyorsunuz, otomatiklerde ayarladığınız gibi açı ayar, ayarlayamıyorsunuz. Bu standart ama tetik çekme mesafenizi çok rahatlıkla ayarlayabiliyorsunuz. Bu tüfeği de biz kendimize göre ayarladık. Dolgu malzeme gövdesi var. İşlemeleri de arkadaşlar bu şekilde geliyor. Fabrika çıkışında. Sade bir gravürü var. Ama isterseniz tabii ki bunu fabrikaya götürüp istediğiniz şekilde işletebiliyorsunuz. Namlusu arkadaşlar benim sevdiğim namlu. Yani herkes sevmeyebilir ama ben bu namluyu seviyorum. Mat değil. Çok parlak da değil. Ama parlak diyebileceğimiz bir malzeme. Ben bunu seviyorum arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? Tüfeklerimize bakım yaptığımız halde ne yazık ki ee, mat Kaplamalarda. Şu aralarda zamanla oksitlenme oluyor. Ben onu sevmiyorum. Bunlar da biraz daha az oranda oluyor oksitlenme. Kundağı da, el kundağı da yine işlemeli. Çift tetik arkadaşlar. Yine standart olarak emniyeti burada. Her açtığımızda mesela bendeki diğer sarsılmaz gibi emniyeti almıyor kendini. Emniyeti siz manuel olarak açıp kapatıyorsunuz. Yani tüfeği açtınız, doldurdunuz. Emniyet kapalıysa kapalı, açıksa açık pozisyonda kalıyor. Bu manuel olarak ayarlanıyor. Şimdi bu tüfek arkadaşlar hatasız bir tüfek. Niye hatasız bir tüfek? Bu tüfekle yaklaşık yani sayısız mermi attık. Şimdi tam söyleyemem size. Ee, bir saatte kendi trap makinemizle, yani amatör olarak trap atışı da yapıyoruz. İnanın bir saatte belki on kutu mermi attık. Ee, bir kere dahi atmamazlık yapmadı. Ben atmam demedi. Hatasız dedik. Niye hatasız? Anlatayım. Ee, biliyorsunuz tüfeklerde arkadaşlar ejektör, selektör ve tek tetik oluyor çoğu tüfek. Özellikle yerli tüfeklerde hata oranlarımız biraz daha yüksek. Ha, sarsılmaz tanıtmıştık size bir evvelki videomuzda. Mesela sarsılmazda ben bunu yaşamadım ama belli markalarda arkadaşlar yerel tüfeklerde ne yazık ki bu hataları yaşıyoruz. Ne oluyor? Ee, çift patlatmayı yaşıyoruz. Bu tüfekte çift patlatma olmaz arkadaşlar. Niye? Çift tetiktir çünkü. Hangisini çekersiniz zaten standarttır bu. Öndekini çektiğiniz zaman aşağı namlıyor. Üste bastığınız zaman yukarı namlıyor ateşler. Burada bir hata payı yok. Selektör yok. Yani tek tetik olmadığı için zaten çift tetik selektör olmuyor arkadaşlar. Yani seçimi zaten siz parmağınızla yapıyorsunuz, tetikte yapıyorsunuz. Burada da bir hata yok. Yani hata verecek bir mekanizma yok. Ejektör. Yani tüfeği kapattınız, ateş ettiniz, açtınız. Bu tüfek arkadaşlar ejektörsüz olduğu için fırlatmaz e, namluyu, şeyi, fişeği. Burada da bir mekanizma yok. Esasında basit bir tüfek. Bundan dolayı zaten hatasız bir tüfek arkadaşlar. Yani burada hata payı inanın sıfırlayabileceğimiz kadar az. Çünkü niye? Dediğim gibi basit bir tüfek. Hatasız bir tüfek. Yerli tüfeklerde en çok yaşanan sıkıntılar bunlar arkadaşlar. Ve İşte çift atlama dediğimiz olaylar. Ben bunun namlusunu altmış altı santim kullandım. Aldım daha doğrusu. Yine namlu seçeneklerimiz var. altmış bir, yetmiş bir, altmış altı. Biz altmış altıyı tercih ettik. Şok arkadaşlar sabit. Ben buna iki namlu yaptırdım. Bu bir iki. Ee, diğer namlumuzda dört beş. İsterseniz tabii ki mobil şoklu da geliyor. Sizin tercihiniz size kalmış bir şey. Biz bunu ama dediğim gibi altmış altı santim ve sabit şok yaptık arkadaşlar. Bana sorarsanız biraz daha sağlıklı sabit şoklar mobil şoklara göre. Dediğim gibi iki namlu yaptırdım. Sağ olsun Huğlu'daki arkadaşlar da yardımcı oldu. Ee, altmış altı santim bizim tüfeğimiz. Tetik çekme mesafesi dediğim gibi tepe düşüklüğü ve tavan düşüklüğü standart geliyor. Onları siz kendiniz ayarlayabiliyorsunuz tetik çekme mesafesini. Ee, zamanımız olursa grupman testi de yapacağız. Ama zamanımız olursa, çünkü artık ışığı kaybediyoruz arkadaşlar. Bugün ava geldik. Güzel bir cumartesi günü. Gelmişken tüfeğimizi tanıtalım dedik. Ee, bu tüfekle ilgili hani anlatacağım şeyler bu kadar. Dediğim gibi basit. Ha, bir de şunu söyleyeyim. yirmi kalibre gibi bir izlenim var arkadaşlar. Yani iki nokta yedi kilo. Ama şuradan alırsan Özgür. Yani bakın narin bir yapısı var arkadaşlar. Mesela diğer tüfekler gibi e, yani ölçüler arkadaşlar kalın değil. İnanın e, çok narin bir tüfek. yirmi kalibre tüfek havası veriyor size. Ne yapıyoruz biz burada? Mesela işte aşağı doğru bir göster Özgür istersen. Sık çamlıkta tavşan avı yapacağız bugün. Ee, kısa namlu olduğu için arkadaşlar ve hani kibar bir yapısı olduğu için çok rahatlıkla sık çamda av yapabiliyoruz. Ha, ördek avına da gittim bu tüfekle. Ha, bana iki tane mermi yetiyor arkadaşlar. Mesela çoğu arkadaşımız otomatik de gider ördek avına. Üçüncü mermi her zaman onunla, yani avantajdır. Bana iki mermi yetiyor arkadaşlar. Ben bu tüfekte ördek avı, çulluk avı, e, bıldırcın avı, tavşan avı, üveyik. Mesela bir numara şokta altmış altı santim ama inanın bir numara şokla e, yaklaşık kırk beş elli metreden üveyi çok rahatlıkla önlemenizi yaparsanız alabiliyorsunuz. Memnun olduğum bir tüfek. Çoğu avımda tercih ettiğim bir tüfek. Dediğim gibi basit bir tüfek ama e, sağlam arkadaşlar ve hatasız bir tüfek. Özellikle üstüne basarak söylüyorum.
Yaklaşık dediğim gibi iki bin on dörtten beri kullanıyoruz. iki bin yirmi yılındayız. Allah nasip ederse bir on yıl daha herhalde kullanırız bu tüfeği. Yani anlatacaklarımız bu kadar. Dediğim gibi grupman testine eğer vakit kalırsa grupman testini de yapıp videonun sonunda paylaşacağız. Tamam, özgür.